1997 yılının Temmuz ayında Diyarbakır'a göreve giderken Diyarbakır Bingöl karayolu üzerinde araçlarımız kaza yaptı. O kazada 3 arkadaşla beraber ağır yaralandım. Daha sonra 3 gün yoğun bakım Diyarbakır Asker Hastanesi'nde, daha sonra 15 günde tedavi ameliyatlarım sürdü. Daha sonra 2 ay hava değişimi verdiler. Denizli'ye gönderildim. Yani arkadan garajda otobüsten 4 kişilik yer ayırdık. O şekilde gönderildim Diyarbakır'dan. Sonra memleketime geldim. 2 ay sonra tekrar Denizli Asker Hastanesi'ne sevk edildim. Orada bir ay tedavi sonrasında 3 ay daha hava değişimi verildi. Daha sonra 3 ay hava değişiminin ardından İzmir Askeri Hastanesi'ne sevk edildim. Orada da hiçbir tetkik yapılmadan kıtasında sevk tedavisi orada olması uygundur diye bir rapor verdiler. Koltuk değnekleriyle Diyarbakır'a gittim. Daha sonra oradaki tedavi süreçlerim devam etti. Kalan 30-35 günlük askerliğimi de koltuk değnekleriyle tamamladım. O dönemde işte şehit ve gazi olan arkadaşlarımız vardı. Onların hatırına yani mahkeme olayı çok mahkemeye verelim falan dediler. Ben kabul etmedim. Devletimiz bize sahip çıkar dedim. Ama gelinen sonuç ortada. 15 senedir ne aranıp ne soruyoruz. Yani kimsenin ne yaptığın durumu nedir diye bir şeyi yok. Ondan sonraki süreçte yani bacağımın durumundan ötürü yani şu anda bile mesela 300-400 metre yürüdüğümde şişme yapıyor. Daha sonra devlet hastanesinden özürlülük raporu almaya çalıştım. Yani benim rahatsızlığımı belirtmesi için. Benim kardiyovasküler sistemde yani kalp damar sisteminde %20 bir rahatsızlığım var. Sonra bacağımda %3 kısalık, kalça hareketlerim kısılttı, dizim kıvrılmıyor. Yani bu şekilde hastane bana %37 yani %41'de onların bir hesaplama metodu var. %37 düşen bir rapor var. Yani bu benim askerde düştüğüm durumun belgesi. Ama asker hastane bana paraşütle atlayamaz, komando olamaz gibi raporlar verip her defasında geri gönderdiler. Raporlarımda arızası ve rahatsızlığı askerden dolayı kalmadı diye raporum var benim. Zaten kabul ediyorlar yani rahatsızlığımın askerlikten dolayı olduğunu. Ama benim özlük haklarımı vermiyorlar. Onun için devlet büyüklerimizden yardım bekliyorum.
Askeri hastanede muayene mi olmak istiyorsunuz?
Ya tam teşekküllü benim hakkımı mesela benim şu anda gidiyorum sadece kemiğin kaynamış diye beni röntgen çekip gönderiyorlar. Benim ve kalp ve damar sisteminde rahatsızlığım var. Fizik tedavide dizim kıvrılmıyor. Kalça hareketlerim kısıtlı. Bacağımda kısalık var. Yani ben devletimizin özlük haklarımı vermelerini istiyorum. Çünkü biz bunu yani Affedersiniz yani hırsızlık yaparken, şu yaparken falan olmadı. Vatani görevimizi yaparken oldu. Ve şu anda da yani aynı şekilde aynı duygularla gitsem yani yine canım feda olsun yani falan. Bu fotoğraf 1997 Temmuz'unda yaralandıktan sonra bir arkadaşımın çektiği fotoğraf. Şuradaki kemiklerim dışarıdaydı benim. Hatta doktor söylediğinde yani bu kemiğin çok büyük bir darbe görüp o şekilde kırılması gerekiyor şeklindeydi. Buralarım falan uyuşturucu yapılmadan matkapla delindi buralarım. İç kanama durumu olduğu için. Mesela ellerim, kafam, buradaki dikişler hep canlı canlı atıldı bana. Yani bu süreçteki durum bu. Daha sonraki işte bu da bacağıma takılan 35 santim uzunluğundaki platin. Yani bu kemiğin içindeki bir demir benim. Bu şekilde. Sonra kalp damar uzmanının verdiği şuradaki raporlar. Yani benim 3 hastaneden de bu şekilde 120 kalp ve damar sisteminde rahatsızlığım olduğunu belirten ultrason röntgen diyelim bunu. Diğerleri de işte önce %20 rapor verildi benim Denizli Devlet Hastanesi'nde. Daha sonra itiraz ettim. Server Gazi Hastanesi kardiyovasküler sistemde derin venöz yetmezlik %20 şeklinde bir raporum var. Daha sonra kas ve iskelet sisteminde sol femur opere kırık sekeli, sol bacak kısa %3, kalça %10, diz %10 kısıtlılığı var şeklinde bir rapor verdiler. Şimdi ben bu raporlar askeri hastanede belki hani kale alırlar şeklinde aldım. Yani devlet hastanesinden verecekleri raporlar, yani sizin verdiğiniz rapor yanlıştır şeklinde. Ama devlet hastanesinin verdiği raporları askeri hastane kabul etmiyor. Ve bugüne kadar 15 sene oldu. Yani kimlere yazdıysam, yani Jandarma Genel Komutanlığı'ndan tut, MSB'den tut, BİMER'e tut. Yani hiç kimseden hiçbir şekilde dönüş olmadı. Yani onlar onun üzerine, onlar onun üzerine atılıyor. Yani hiçbir şekilde bir yarama derman olmadı yani. Şu anda ayakta durmakta zorlanıyorum. Ya bu 15 senedir böyle. Ben bu şekilde yaşadım. Yani ben askerden önce bu şekilde değildim. 200 sene sonrasını düşünmek bile istemiyorum zaten. Benim durumum yani malul olamayan bütün gaziler bu şekilde. Yani başbakanımız bu işlerden haberi olsa elbette ki bizi görür. Yani ben haberi yok diye düşünüyorum. Çünkü daha önce bir yasa çıkarıldı. O yasadan biz ve ben ve arkadaşlarım diye söyleyeyim, çok ümitliydik. O yasada bize de yer verilmesini istiyorum. Çünkü biz de gaziyiz. Biz de bu vatan için gözümüzü kırpmadan görevimize gittik. Yani hiçbir şekilde bugüne kadar aranıp sorulmadık. Yani yetkililerden bu işi el atmalarını istiyorum. Bu rahatsız olduğum bacağım. Yani bunun yukarılarını daha göstermiyorum. Oralar daha kötü.
Şu da görüyorsunuz aradaki farkı. Yani şu şekilde. Şu sağlam olan, diğeri rahatsız olan bacağım. Yani aslında fazla söze gerek yok ama.